If everything goes right, we will switch. Our target in eight months, at the latest. You are talking very confident. Ah. <laughs> we <laughs> <You> are confident. <laughs> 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 Hoş geldin. Merhaba. Gecikme kusura bakmayın. Kalabalıkta fark etmedim. Merhaba Levent Bey. Halledebildin mi işlerini? Levent, Aslan Bey'le transfer işini konuştun mu? Evet, ayın beşinde yapacaklar. Güzel, ben de bir merhaba dilerim. Efendim Gülşen. Ne haber, neredesin? Partiye geldim. Ha, tamam. Biz de senin evdeyiz. Eşyalar geldi, yerleştiriyoruz. Yormayın kendinizi. Bırakın, öyle hallederim ben. Tamam, tamam. Ver, ver. Annen istiyor. Her şey yolunda mı kızım? Şevket'le ne konuştunuz? Ona... ...boşanmaktan vazgeçtiğimi söyledi. Aa niye? Niye uğraşıyorsun? Niye doğru dürüst bitirmiyorsun kızım? Anneciğim akşama konuşalım mı? Lütfen. Hadi çok öptüm. Deli bu kız vallahi deli. Biz de konuşmak için akşam mı bekleyeceğiz? Hala biz diye bir şey var mı çok merak ediyorum. Aslan Bey son derece olumlu konuşuyor. Düşündüğünden de kolay olacak bu işleme. Sana söyledim. Ben bir yüzüme gözüme bakıp geliyorum. Rahatına bak. Yolu bilir gibi gidiyorsun. Üst katta. Teşekkür ederim. Ne oldu? Niye boşanmaktan vazgeçtin söyle bakalım. Öyle olması gerekti. Neden? Boşanmak için can atıyordun. Bir süre ertelemeye karar verdim. Beklediğim bazı şeyler var. Ailesiyle ne olacak peki? Ya rahat vermezlerse? Bana anlatmadığın çok şey var. Ya sen? Sen bana her şeyini anlatıyor musun? Kısacası durum şu. Sen nişanlı, ben evli. En azından bir süre daha bu böyle benim için. Benimle oyun oynama Ferhunde. Ama hoşuma gidiyor. Levent. Japonlar gidiyor. Thank you. Thank you. Thank you. Demek oyun oynamayı seviyorsunuz Ferhunde. Hmm, güzel. Ben de varım. <laughs> İyi günler. Bana bir taksi çağırır mısınız? Derhal efendim. Şoför götürsün seni. Gerek yok. Ben de gidiyorum. Şehre kadar götürürüm. Tamam o zaman teşekkür ederim. Hadi canım görüşürüz. Başarılı bir davet oldu. Bence de. Hadi. Hoşçakalın. Görüşürüz. Levent çapkın bir erkektir. Uçuşmayı sever. Böyle küçük olaylar aramızı bozmadı şimdiye kadar. Çünkü ne olursa olsun yine bana döner. Sen Levent'ten ne bekliyorsun bilmiyorum ama baştan hazır ol hayal kırıklığına. Levent'le benim aramda evlilikten daha güçlü bir bağ var. Biz sadece bir yüzükle bağlı değiliz birbirimize. Şirketlerle bağlıyız büyük, kocaman şirketlerle. Biz ayrılmayız. Böyle bir beklentin varsa üzülürsün. Ne kadar zordur herhalde bir ilişkiden böyle bahsetmek. Gerçekten sizin adınıza üzüldüm. Levent'le gerçekten yaşayamadıklarınızı düşününce... Yazık. Burada dur. Hanımefendi inecek galiba. Evet lütfen. Görüşmek üzere.